Fakat Amerika Türkiye için bu son olaylarda bir şey kaybetmemektedir. Hatta kargaşayı çözeceğine, orasının itidali bozulmasın, burası zaten kardeşim bütün civataları bozulmuş, her tarafı yalama olmuş bir Irak'la karşı karşıyasınız. Size evvela Güney e, Irak'ı temizleyin, toparlayın, kuzeye sıçramasın. Zaten kuzeye sıçrama korkularından dolayı buradaki itidali bize tavsiye etmektedirler. Ama unutmasınlar, bu bir verem hastalığı gibidir, bu bir kanser hastalığı gibidir. Terör sarmaya başladı mı o topraklar içerisindeki sınırlarda gelişir. Türkiye bunun dışında kalmak zorundadır. Türkiye eylemini Kuzey Irak'a yapacağı, yaptığı takdirde çok sınırlı yapmak durumunda olmalıdır ve ihtiyacını karşılayacak şeyleri yapmalıdır. Yani sınırdan mütecavizleri uzak tutmak ve bir daha girmemelerini sağlayacak gözdağı vermek. Türkiye'nin herhangi bir şekilde içerisinde farklı bir takım düşüncelerin olduğu kabul edilir ama Kürt eyleminin, Kürt olayının anlatıldığı gibi olmadığını herkese hatırlatmak, bir Güneydoğulu olarak hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Güneydoğulular biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı altında müşterek yaşamak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin batıya açılan kapısından dünyaya açılmak imkanına sahibiz. Demokrasiyle yaşıyoruz. Laik bir Türkiye Cumhuriyeti devleti vardır. Yüce Atatürk'ün bize bağışladığı bu kutsal toprakların metrekaresini Güneydoğulu korumakla kanıyla mükelleftir. Bunu bilmenizi istiyorum. Böyle bir takım kalemşörlerin atıp tuttukları gibi, anlattıkları gibi değil bu gerçek. Bu gerçek herkesin arzu ettiği gibi yazılıp çizilmez. Bu gerçek yaşamıyla çizilip yazılır. Bu gerçek olduğu gibiyle anlatılmalıdır. Onun için gidin Güneydoğu Anadolu bölgesine, gezin, konuşun, tanışın, tartışın, ondan sonra gelin. Uzaktan kumanda edip anlatmak doğru değildir. Türkiye'nin ekonomisine zarar verebilecek bir e, Kuzey Irak ambargosu bence şerefine zarar vermekten daha önemli değildir. Gerekirse ambargo da konur, uçaklar da kaldırılmaz, bütün temaslar kesilir, huduttan bir tane kıl bile geçirilmez, sebebi ve parası veya yükü ne olursa olsun çekilebilecek durumdadır. Çünkü Türkiye ileride kaybedeceklerini toparlayamaz.
Evet. Böyle kritik ama başımız dik bir noktada yazıyorsunuz.
Tabii ki
Bir şey soracağım efendim. Şimdi e, her yönden diyorum, bölgeyi iyi tanıyan biri olarak da soruyorum aynı zamanda. Bugün e, Sayın Fatih Çekirge'nin yaz, bir yazısı var ve daha öncesinde de hep konuşmuştuk Talabani Barzani'nin istekleri ve buradaki ekonomik işleri açısından bakmıştık ve asıl dertleri petrol mü demiştik. Bugün e, Sayın Fatih Çekirge de bunun adı Kerkük petrolü oyunu diyor. E, bunun üzerine bir e, sözde devlet kurma e, yönünde adımlar atıldığıyla ilgili bir e, savı var. E, bir e, aldığı bilgiler üzerine iddiası var. Kerkük petrolü oyunu mu desem siz ne dersiniz?
Evet, bu oyun İngilizlerden beri bize miras kalmış bir oyundur. Orada bulunan petrolden sonra Osmanlılar oradan kovalanmıştır. Osmanlı'nın en zayıf noktası hem Rusya hududunda savaşa sokulmuşlardır, hem Çanakkale'de savaşa sokulmuşlardır ve karşılık koyamayacak noktaya getirildikten sonra sınırlar yukarıya taşınmıştır. Bu bir petrol savaşıdır. Zaten şu anda sizin ekranınızda gördüğünüz o topluluğun tamamı bu petrolün üzerinde parasıyla hüküm süren insanlardır. Yani devlet oluşumu maddeye dayanır. Materyali yüksek olan, gücü, maddi gücü yüksek olan devletler hem gelişmekte, hem hüküm sürmekte, hem hudutlarını korumakta, hem de zenginleşmektedirler. Bu zenginliği elden kaçırmamak isteyen Batılılar, Güneydoğu ve ileride Güneydoğu, şimdi daha güneyimizde Kuzey Irak'taki petrollere vaziyet etmektedirler. Bu vaziyet bin dokuz yüz on beşte alınan kararların devamlılığını göstermektedir. Karıştır, böl, parçala ve yut. Senin vatandaşın kral, imparator, efendi, yöneten olmalı. O toprağın mülk sahibi, mal sahibi, petrol sahibi, gaz sahibi senin kölen olsun. İşte İslam alemi hakikaten köleliğe liyakat noktasına gelmiş bir toplumdur. Neden? İster Kürdü, ister Arabı, ister Türk'ü birleşip meseleyi kendi açılarından değerlendiremiyorlar ve başkalarının dürtüleriyle, emir ve kumanda zinciriyle olayı yürütmektedirler. Öyle de olunca Kerkük petrolüydü, Musul petrolüydü, Basra petrolüydü, Kazakistan petrolüydü, Türkmenistan petrolü ve gazıydı derken derken dediğim biraz evvel bağlamdaki parçala, böl ve yut. İmparator sen, işçiler onlar.
Evet.
Halbuki mal sahibi ve mülk sahibi biz. Bunu düşünemeyecek kadar felsefeden bizi uzak tutuyorlar. Bunu düşünemeyecek kadar işimizi karıştırıyorlar. Bunu düşünemeyecek kadar bizi türbanla, köşkün tamiriyle, onunla, bununla uğraştırıyorlar. Bunlar hepsi alttan gelen ve farklı kişilerin itimiyle, programıyla sahnelenen müsamerelerdir. Bakınız, tiyatro demiyorum, sinema da demiyorum.
Evet. As
Müsamere, İlkokul öğrencisinin farkına varacağı müsameredir bunlar.
müsamere diyorsunuz. Küçük oyunlar diyorsunuz. Asıl gündeme bakmak lazım diyorsunuz ve bu konuya da dikkat çekiyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Değerli e, görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Dediğimiz gibi hem bölgeyi tanıyan bir çok iyi tanıyan iş adamı olarak e, ve TABA Onursal Başkanı olarak Doktor Zeynel Abidin Erdem teşekkür